kullanılıyor hekimler arasında. Bu çok önemli değil. Asıl önemli olan sessiz iskemi, sessiz enfarktüs dediğimiz işte şeker hastası veya sinir, sinir harabiyeti olan grup. Onlar önemli. Onları atlamamak lazım.
Evet.
Ya da e, bizi dinleyen o grup o, kişilerin e, bir e, kalp doktoruyla görüşmesini öneririm. Tipik bulgu vermez. Tipik göğüs ağrısı olmaz. İşte dedik nefes darlığı, halsizlik olabilir. Ya da iş kalp krizi ya da ani ölüm olabilir damar yönünden.
Bu enfarktüse, yani gizli kalple gelen krizlerin yüzde doksanı ölümle mi sonuçlanıyor, sonuçlanıyor hocam?
Dedik ya ilk saat önemli. Yani birinci saatte yüz hastanın altmış beşi kaybediliyor.
Evet.
İlk saatte. İlk saat önemli, altı saat önemli bir de. Artık e, Türkiye'de her yerde anjiyo yapılıyor. Bir sıkıntı yok. Eğer hasta altı saat içinde anjiyo merkezine ulaşırsa hastanın tıkanmış damarını balonla açıp oraya stent koyma şansı var. Ve altı saatte de başarı oranınız yüksek. altı saat geçtikten sonra kalbin adelesi artık e, nekroza doğru gitmekte, e, fonksiyonlarını kaybetmekte. Sizin de başarı oranınız azalmakta. E, dolayısıyla bu ilk altı saatte kalp krizinde önemli. Bunu da vurgulamak lazım.
Peki hocam, beslenmeye gelelim. Aslında en büyük e, herhalde sebeplerinden biri de yanlış beslenme.
Evet.
Sigarayı sayıyoruz sürekli.
Evet.
Ne öneriyorsunuz? Yani bu kalp krizinden korunmak için, kalbimizi korumak için neler yapmamız gerekiyor?
Ee,
Gerçi sağ olsun her gün gelen doktorlarım nasıl beslenmemiz gerektiğini anlatıyor ama ben bilinçli olarak bu soruyu soruyorum.
evet.
Her gün beş kişi, on kişiyi daha sağlıklı bir şekilde beslenmeye davet edebilsek ne mutlu bize diyoruz.
Evet. Şimdi beslenme ve egzersiz.
Evet.
İstanbul'da yaşıyorsunuz. Arabayla trafik, e, Avrupa yakasından Anadolu yakasına iki, iki buçuk saat, üç saatte oturarak gidiyorsunuz. Yani e, düzgün bir egzersiz yapma şansınız yok. Egzersizi de vurgulamak lazım.
Artı bir kalp krizi sebebi hocam o trafik.
Evet. Evet.
Stres.
Bes, beslenmede bizim önerdiğimiz özellikle e, balık. Balıkta e, kolesterol oranı düşük. Dolayısıyla İstanbul gibi bir yerde deniz e, şehri. Burada balık yemek lazım. İkinci seçenek beyaz et ama beyaz ette deriye bulaşmamak lazım. Tavuğun, hindinin derisinde kolesterol yüksek. Hani derisiyle gerisi tatlıdır derler. Onları yememek lazım. Ee, üçüncüsü de kırmızı eti haftada iki gün öneriyoruz.
Evet.
Haftada iki yumurta öneriyoruz. Ee, sebze ve meyve grubunda şeker hastası da değilseniz meyve serbest, sebze. Her tür sebzeyi yiyebilirsiniz.
Bunun yanında egzersiz önemli. Eğer egzersiz yapıyorsanız o zaman kırmızı et oranını artırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Tarlada çalışan e, hastalarımızda gördüğümüz hastalar tereyağını da yer. Haftada beş gün yedi gün kırmızı et de yer bu grup hastalar. Ve tahlillerde e, kolesterolleri ve diğer yağ olan trigliseritleri normal çıkar bu grup kişilerde. Çünkü vücut çalışıyor ve yakıyor.
Evet.
Ama e, diyelim sizler, bizler İstanbul'da çalışıyoruz. E, arabayla işe, işte işte normal işinizi yapıyorsunuz. E, oturuyorsunuz. E, ayakta geçirdiğiniz süre kısıtlı. Doğru dürüst bir egzersiz yapma şansınız yok. O zaman ne yapmak lazım? Bir pazar gününüz mü var? Pazar günü düzenli yirmi dakika düz yolda terleyecek tempoda yürüyüş yapmanız lazım. Ne yapalım? Haftada bir gün olsun ama devamlı olsun. Devamlı önemli.
Düzenli, evet.
Tabii yaptınız, üç ay sonra halı sahada maç yapayım. Büyük hata. Ölme şansınız çok yüksek. Yapılan ağır eforlar, özellikle belli yaş grubunu da geçtiyseniz, damarlarınızda darlık varsa e, bir buçuk ay, iki ay, üç ay sonra halı sahada maç yaptınız. Küt diye ölürsünüz ve duyarsınız halı sahada öldü. Yani onun için düzenli egzersiz, düzenli efor, devamlı yapmak lazım bunu.
Evet.
Devamını getirmek lazım.
Evet hocam. Peki hocam, çok e, kısıtlı bir vaktimiz kaldı. Kalp yetmezliği nedir? Bunu da değil mi, e, söylemek söylerseniz çok sevineceğiz.
Kelimelerden anladığımız gibi kalp yetersizliği, kalbiniz vücudunuza yetmiyor.
Evet, kalbimiz yetmiyor, dayanmıyor.
Yeterli kanı pompalayamıyor. Dolayısıyla beyninize, böbreklerinize, diğer organlarınıza yeterli kan gidemiyor. Bu böyle devam ettikçe kalbiniz yeterli kanı göndereyim diye kendini, e, işini artırarak, büyüyerek, kalınlaşarak dokunmadığınız, müdahale etmediğiniz zaman da bir yerde yaşam sonlanmak.
Peki nedenleri var mı hocam?
Nedenleri saydığımız nedenler işte yüksek tansiyon, şeker hastalığı, kapak problemleri, damar problemleri, koroner arter hastalığı dediğimiz damar problemleri, doğuştan e, kalp delikleri, doğuştan, e, bunlar ana nedenler.
Aynı nedenler.
E, doğuştan adele problemleri, kardiyomiyopati dediğimiz grup.
Evet.
E, bunlar kalp yetersizliğinin ana nedenleri.
Türleri var mı hocam?
Bunu e, özellikle ikiye ayırmak lazım. Sağ kalp ve sol kalp yetersizliği.
Evet.
Bildiğiniz gibi sağ kalbimiz e, işte vücuttan toplanan kirli kan e, sağ küçük odacığa, oradan sağ büyük odacık, atrium ventrikül terimlerini biz tıpta kullanıyoruz. Hı hı. İşte karıncık, kulakçık e, diyelim e, orta e, eğitimde anlatılan öğrencilerimize. E, bu bölgenin problemleri e, özellikle akciğer hastalarında, kronik obstrüktif akciğer hastalığı olanlarda sağ kalp için bir engel akciğer. Akciğeriniz bozulmuşsa sağ kalp kanı pompalayamamakta, karşısında bir engel. Basınç yüksek. Dolayısıyla kalp büyüyerek, geriye doğru kan göllenerek karaciğeriniz büyüyüp, e, ayaklarınızda ödem, karnınız şişerek asit oluşmakta.
Evet.
Bu sağ kalp yetmezliği. Bir de sol kalp yetmezliği var. Bu da sol kalple ilgili problemler, özellikle yüksek tansiyon.
Hı hı.
Sol kalp için bir engel. Kapaktaki problemler aynı şekilde, bunlar da sol kalbinizi büyütüp damar problemleri, koroner arter problemleri, ritim problemleri büyüterek bu şekilde sıkıntılara sebep vermekte.
Evet hocam, aslında şöyle toparlamak gerekirse kalp e, ani bir rahatsızlık olabiliyor. Ölümle sonuçlanan bir hastalık olduğu için illaki bir belirti vermeden senede bir doktora gidip baktırmamız mı gerekiyor?
Tabii.
Testlerimiz, eforlarımızı.
Tabii tabii senede bir değil de erişkinler için altı ayda bir.
En güzeli bu. Altı ayda bir.
Arabanızı bakıma götürüyorsunuz altı ayda veya e, uzun yolculuklarda üç ayda bir götürüyorsunuz.
Evet.
Hepimiz yapıyoruz bunu. E, sağlığa gelince bunu yani ihmal ediyoruz.
İhmal ediyoruz. İlla bir şey olması gerekiyor bize gitmemiz için.
Evet, altı ayda bir e, rutin olarak e, bu kontrollere gitmek gerekiyor.
Kontrol. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık diyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük de sağlıklı yaşamın sonuna geldik. Pazartesi günü farklı konu ve konuğumla sizlerle birlikte olacağım. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.